Ve muhteşem maçın sonundayız. Ramo Beach, Ramo sahillerinden kalktı. Atatürk sahillerine geldi diyelim. Ferhat hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Farklı bir skor geldi. Ramo Beach lige hazır gibi görünüyor en azından. Neler düşünüyorsun?
Aynen, bir iki tane transfer oyuncumuz vardı. Onları deneyecektik. Daha biri tam netlik kazanmadı ama bırakmayacağız. Kaçırdık bu maça da. Ee, Gökçe arkadaşım daha önce Konyalı'da oynuyordu. Ee, şimdi eğer olursa bizim takımımıza transfer edeceğiz.
Evet, Gökçe bugün takıma bayağı bir uyum sağladı.
Evet.
Maç öncesi yaptığı açıklamalarda ben artık Ramo Beach'in oyuncusuyum dedi.
Evet. Bundan sonra da e, şeyse bizim takımda oynayacak. Birkaç arkadaşımız daha var transfer. Onları şey yapamadık. Bu maça gelemediler. Onlar için ayarlamıştık. Ama önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Pazartesi bundan sonra maçımız var. Yine kadromuz aynı. Yine şey yok. Yine Ramo Beach tekrar rakip buldu. Buradan herkese selamlar.
Evet Ferhat, teşekkür ediyoruz düşüncelerin için.
Sağ ol.
Bundan sonraki maçta da başarılar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.